Soylu ile yurttaşın, Suriyeliler tartışması gündem oldu, bak kardeş. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile bir yurttaşın, Suriyeliler ile ilgili tartışması sosyal medyada gündem oldu. Yurttaşlar ile buluşan Süleyman Soylu, Suriyeliler hakkında gelen soruları yanıtlamaya çalıştı. Bakan Soylu'nun bir yurttaş ile tartışmasına ait görüntüler ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Gelen tepkilere, "1 milyon insan şehit oldu Suriye'de" şeklinde yanıt veren Soylu'ya, yurttaş, "Sayın Bakanım benim de şehitlerim var, her gün geliyor. Biz öleceğimize onlar ölsün" diyerek yanıt verdi. Yurttaşa tepki gösteren Soylu, "Bak kardeş. Sen kendin değerlendirmeye başladın, bana sor" dedi ve "Biz niye Afrin'deyiz?" şeklindeki soruyu yöneltti.
Suriye'de göstersinler Sayın Bakan.
Bak bir saniye. Ona da cevabım var.
Bakanım bayram ziyaretlerine gidiyorlar ama.
1 milyon, bir saniye. Öyle değil. Ben gönderiyorum. Sebebini de anlatayım.
Evet.
1 milyon insan orada şehit oldu Suriye'de. Bir daha söyleyeyim mi? 1 milyon. Bakın 1 milyon.
Sayın Bakanım senin de şehitlerin var, her gün geliyor.
Hepimiz bir saniye.
Biz öleceğimize onlar ölsün.
Bak kardeş. Öyle değil. Bana sor. Sen kendin değerlendirmeye yapacağına bana sor.
Benim askerim, polisim öleceğine onlar ölsün.
Bak biz niye Afrin'deyiz?
Mecbur muyuz ölmeye?
Bir saniye, bir saniye.
Nargile keyfi yapıyorlar bakanım.
Öyle değil, öyle değil. Biz niye Afrin'deyiz bugün?